Yasin Akpınar, gençlik yıllarında talebesi olduğu Gönenli Mehmet Efendi kuddise sirruh'la seneler sonra Hoca Efendi'nin vaaz verdiği camilerden birinde karşılaşır. Gönenli Mehmet Efendi'nin talebesine sorduğu ilk soru, "Evladım, şimdi nerede hizmet ediyorsun?" olur.
Gönenli Mehmet Efendi bile bir gün bu son anında iyicene ihtiyarlamış, koluna tutmuşlar. Son durakta camiye geliyordu, vaaz ediyordu. Orada ben onu bekledim, dedim bir sohbetini dinleyeyim. Geldi dışarıda, koltuğuna girdim. Beni tanımadı. Halbuki talebesiyim. O beni yetiştirdi. Baktı baktı, dedi evladım ben seni tanıyamadım, sen kimsin? Dedim, ben ağladım o zaman. Dedim hocam sen talebeni nasıl tanımıyorsun? Oğlum tanıyamıyorum, kimsin dedi. Dedim Yasin Hoca. Vay evladım dedi, benim bir kucakladı. Peki dedi, ilk bak sorduğu soruya bak. Dedi oğlum neredesin dedi. Dedim hocam ne yani dünyada mı neredeyim diyorsun? Ne yani? Oğlum dedi dünyayı sormuyorum. Dünya nedir dedi. Nerede hizmet ediyorsun dedi. Allah için nerelerde, hangi cemaattesin dedi. Dedim Gavs Hazretlerine gittik, intisap ettik, onun elini tuttuk. İşte oradan gidip geliyor, hatme yapıyoruz, sohbetlere gidiyoruz şöyle böyle. Tuttu beni, bir daha öptü. Hay dedi Allah senden razı olsun dedi. Öyle bir büyük kapıya gitmişsin ki dedi. Allah'a şükürler olsun dedi. Biz de o kapıya hizmet ediyoruz dedi. Biz de o kapının kıtmiriyiz dedi. Allah bizi o kapıdan ayırmasın dedi. Aman oğlum o kapıda öl de orada öl dedi. Elhamdülillah. Allah bize böyle bir büyük bir kapı nasip etmiş.